Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere harika bir projeden bahsedeceğim. Harika bir ön satıştan bahsedeceğim. Ücretsiz katılabiliyorsunuz. En güzel yanı da bu zaten ve yüksek bir potansiyeli olan bir proje. Bunun için ihtiyacınız olan çok az şey var. Bir MetaMask cüzdanınızın olması lazım. Halen yoksa hemen kurun, öyle gelin. Bir de Twitter hesabı, bir de Telegram hesabınızın olması yetiyor bu ön satışa başvuru yapabilmeniz için. Ve ücretsiz. En güzel yanı da bu dediğim gibi. Hadi gelin başlayalım. İlk başta bu platformdan bahsedeyim. Bu bir ön satış platformu Vlaunch. Bunun alameti farikası ne diyecek olursanız da bu platformu ünlü kripto fenomenleri destekliyor. Şöyle görüyorsunuz, bunlar dünya çapında ünlü kripto fenomenleri. O yüzden bu platform ileride çok değerlenecektir. Hatta kısa vadede bile çok değerlenecektir diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi dünleyin bir satış daha yapmışlar. Proje de güzel proje. Onun dışında şu anda ise Vlaunch'ı yapıyorlar. Bunun için 12 saatiniz var. Hadi gelin hemen başlayalım. Ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle dediğim gibi bir MetaMask cüzdanınızın olması gerekiyor. Daha sonra bunu siteye bağlıyoruz. Bir imza istiyor. İmzalıyorum. Daha sonra şurada dashboard kısmı var. Ona tıklıyorum. Bu sağ üstte Twitter'ınızı ve Telegram'ınızı bağlamanızı istiyor. Bunları bağlamanız gerekiyor katılmak için. Ben bağladım. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra ana sayfaya gidiyoruz. Ana sayfada Vlaunch'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi aşamalar var. Bu aşamalardan ilki whitelist. Yani çekilişe ön başvuru gibi düşünebilirsiniz. Çekiliş listesine katılma. Bir piyango bileti gibi düşünebilirsiniz bunu. Buna başvurmak için 22 saat 28 dakikamız kalmış. Videoyu hemen yüklemeye çalışacağım sizin için. Bu süre içerisinde buraya başvurmamız gerekiyor. Bir sonraki aşama çekiliş aşaması olacak. Buraya başvurduktan sonra bir takım insanlar seçilecek. Eğer siz bu seçilen insanlardan bir tanesiyseniz satış aşamasına geldiğimizde buraya para yatırıp bu tokenlardan alabileceksiniz. Tabii bu tokenları nerede kullanacağımızı daha sonra anlatacağım. Daha sonra zaten dağıtımı var. Hemen gelin whitelist'e başvuralım. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Burada bir takım şeyler var. Bunları okuyun tabii ki. Önemli şeyler bunlar. Bunları okuduktan sonra onaylayabilirsiniz. Onaylayarak çekilişe katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Join Whitelist Now diyorum. Yani şimdi katıl whitelist'e.
Benden tekrar bir imza istiyor. İmzayı attım. Evet, bu kadar basit. Şimdi kaydolduk. Bu süre bittikten sonra çekiliş aşamasına geçecek. Bunu hemen tabii takip edin. Size çıktıysa burada o zaman eğer size çıktıysa para yatırmanız gerekecek. Şimdi devam edelim. Buna kaydımızı yaptık gördüğünüz gibi. Burada daha öncesinde şey de vardı. Ben yaptığım için çıkmıyor şu an ama mailinizi girebileceğiniz bir yer vardı. Bunu kaydettirirseniz, mailinizi yazarsanız buradaki gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ben yaptım kaçırmamak için. Tabi birebir de takip edin. Bunun aynı zamanda sosyal hesaplarını şurada görüyorsunuz. Twitter, Telegram. Mutlaka bunları takip edin. Size faydası olacaktır. Duyuruları bunlar üzerinden yapıyorlar. Şimdi devam edelim. Bu platform dediğim gibi ön satış platformu. Burada sırayla projeler yayınlanmaya başlanacak ve burada yayınlanan projelerin de güzel projeler olacağını düşünüyorum. Kendileri de öyle demiş zaten. Siteyi gelip daha detaylı inceleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar staking bölümü var. Burada tabi bu Vlaunch tokenlarını nerede kullanacağız? Ön satışlara katılmakta kullanacağız. Burada tier'larını ben açıklamadılar, görmedim henüz. Zaman içerisinde açıklayacaklardır. Arkadaşlar bu staking kısmına geldiğimizde burada Vlaunch tokenlarını isterseniz stake edebilirsiniz. Muhtemelen bunu ön şart olarak sunacaklardır. Diğer projelere katılmanız için buna ücretsiz katılır, bir şey yatırmanıza gerek yok. Bundan sonrakiler için buraya yatırmanız gerekecek. Tabii ki bunun ne kadar kilitli kalmasını istiyorsunuz. Ne kadar uzun süre kilitli kalırsa size o kadar bonus veriyor. Şurada gördüğünüz gibi. Ve bu taahhüt ettiğiniz süreden önce çekerseniz %75 ceza yersiniz. Ama mesela ben 3 haftaya 3 ay yatıracağım deyip 3 ayın sonunda çekerseniz herhangi bir ceza yemiyorsunuz. Üstüne bir de %30 bonus kazanıyorsunuz. Kısaca bu şekilde özetleyebilirim. Bu arada şeyi de söyleyeyim, ben MetaMask'ımda Binance Smart Chain açık, bilginiz olsun. Kısaca anlatacaklarımız bu kadar. Abone olarak destek olabilirsiniz. Aynı zamanda gelişmelerden haberdar olmak için Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Aşağıda da borsa abonelik linkleri var, indirim linkleri var. Onları da kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere.